Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber tabii ki ziyarete gidiyoruz. Uzun süredir görmemiştim kardeşimi. En son video atmayı bıraktıktan sonra adaya mı ne yerleşmiş. O yüzden onu bir ziyarete gideceğim de şu tekneyi bir kullanabilirsem. Video başı tekneyi kullanamayan YouTuber. Senin gibi YouTuber'ım ben. Her neyse arkadaşlar. Tavik'in adası burası herhalde. Tavik.
Geldin sonunda.
Ben geldim. Ne oluyor lan? Ne vuruyorsun?
Yürü, yürü.
Ya nereye?
Yürü gidiyoruz.
Oğlum ben niye senin önünden yürüyorum? Senin beni yol göz.
Yürü.
Nereye yürüyeceğim lan?
Yürü.
Ya nereye nereye?
Yürü.
Ya nereye yürüyeceğimi söyle bari.
Lan yürü.
Ya yürü diyor adam ya.
Yürü. Kafana kılıçla vururum.
Ya sabır Tavik, ya sabır. Nereye yürüyeyim?
Gel, gel. Takip et.
Tavik bak senden harbi gıcık o.
Gir, gir buraya. Gir buraya.
Tavik bak sıkıntı çıkmasın.
Gir.
Tamam.
Bekle. Azıcık geri git. Azıcık geri.
Al al çıktım.
Gir şimdi, geri gir, geri gir.
Tavik bak harbi sonu kötü olur, yapma. Yapma bak harbi kötü olur. İntikam alırım senden.
Şimdiden söyleyeyim.
Tavik
YouTube'a video atmadığın için cezalısın.
bak intikam. Allah kahretmesin Tavik, senden var ya ne intikam alacağım ben. Of of. Tavik of. Buradan nasıl çıkalım? Çıkmam gerek buradan ya. Bu bedrock'tan çıkmam gerek. Ender Pearl falan olsa bak yapar çıkabilirim de. Tabii ki o kadar etrafta bir şey var mı? Boşluk var, boşluk var. Bu ne lan? Sandık. Ahmak Tavik ya. Beynine tükürdüğüm. Tekne unutmuş içeride. Tekneden indik. Hala da bedran içindeyiz. Şunu ben bir alayım. Her neyse de. Şimdi tabii ki. Şimdi arkadaşlar plan basit. Buradan kurtulacağım. Tavik'ten intikam alacağım. Bu kadar yani. Ben bu adaya zaten daha önceden geldim ondan gizli. Ama burayı yeni yapmış. Bura ne lan? Aşağıda şey boşluk var. Her neyse bismillah, korkanın çocuğu olmaz diyerekten. Lan canım az kaldı tabii, canım az kaldı. Tabii. Bak buradan çıkınca harbi senden intikam alacağım bak. Görürsün lan sen. Labirent yapmış bir de. Oğlum game mode'a geçmeden bunları yapmasının imkanı yok bunun.
Nereden gidiyoruz şimdi? Bir de geri dön yazmış. Allah'ın tavuğu. Tavuk ya. Yeminle tavuk. Buradan çıkınca seni tavuk Nurettin abi, seni tavukçu Nurettin abiye götüreyim de seni bir kessin de tavukların yanında. Göreyim ben seni. Buradan. Tamam buradan. Yine mi geri döneceğim? Tavik bak. Harbi sıkıntılısın. Yemin ederim bak bu tavik sıkıntılı arkadaşlar. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Nasıldı lan o şarkı? Valla başka yol kalmadı, buradan gidelim. Ne yazmış buraya? İzleyici abone olup like atarsa yeniden canlanırsın. Arkadaşlar tabii ki duydunuz, abone olup like atın. Bak bu sefer ben istemedim. Aslanım benim, tabii kim istemiş. Tavuk gibi tavuk. Yemin ediyorum tavuk gibi tavuk ya. Ama bu onu patlatmayacağım anlamına gelmez. Yavaş yavaş çıkalım şuradan. Allah'ım ne olur başka parkur olmasın ya. Burası... Aa! Geri dön ya. Yine mi geri dön? Tavuk bak harbi... Oğlum tavuk da yok ki arkadaşlar. Bu tavuk harbi sıkıntılı eleman ya. Fışt, fışt. Baksana tavuk gibi bir dosta yansana. Böyle. Bir de korku teması yapmaya çalışmış. Sen kim? Korku kim? Allah aşkına tavuk. Burası çıkış. Evet. Ama şimdi bir de parkur belası çıktı başımıza. Hadi bakalım. Umarım yaparım. Umarım. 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 Bak şimdi ilk yerleri her zaman yapabilirim. Ama arkadaşlar çok kısa bir zamanımız var. Tabelayı hatırlayın. Abone olup like atın. Hemen 3, 2, 1. Yaptıysanız cansınız. Çok sağ olun. Ama böyle teşekkür ederim arkadaşlar. Doğdum yeniden. Vallahi doğdum. Abone olup like atan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi yeniden yapalım bakalım. 1. Ne olur ya. Geçeyim ben şu parkuru da, başka bir şey istemiyorum ya. Şu tavikten harbi intikam alacağım bak. Buradan bir kurtulayım. O tavuk gününü görecek. Dur. Ha, çık çık çık. Yanma, yanma. Sön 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 sön. Ne olur sön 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 sön. Oh.
Biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Bu arada siz de şaka şaka like istemeyeceğim. Abone olup like atmanızı istemeyeceğim. Çünkü olup abone de oldunuz, like de attınız. Şimdi buradan buraya. Tamam. Buraya, buraya, oradan buraya, sonra böyle. Tamam ya, yaparım. Bir şey olmaz da. Sonra harbi ben bu tabii ki fena bir intikam ateşine tutuşturacağım yani. Kimse kusura bakmasın şimdi, tabii ki sevenleriniz de var da. Umurumda mı? Değil. O bana bunları yapmayacaktı. Tamam, devam, devam. Devam. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Çöp mü? Tabii buraya niye çöp koysun oğlum? İçeride ne var lan? Zombi sesleri falan. Ya set. Adam çöp yerine set atmış. Ulan bunlar çöp mü? Bir türlü öğretemedik şu adama ya. Netherite oldu diye herhalde bir yerleri kalkmış. Of tabii of. Bunu bulamayan oyuncular da var tabii ki. Var tabii ki var. Bunu bulamayanlar da var. Buradan nereye bir çıkayım, sen var ya bittin oğlum. Ne oluyor lan? Tabii ki tabii ki yapacağın işi tabii ki köşeye geç, köşeye geç, köşeye geç, köşeye geç. Yapacağın işi, yapacağın işi, yapacağın işi. Hah. Ya, iyi ki PvP yeteneklerim bayağı gelişmiş. Kalkan bastım. Hemen buradan çıkalım. Tabii bak, eğer sen yapıyorsan harbi bittin oğlum sen. Şimdi buradan aynen çıkış burası. Çıkalım bakalım. Aa, sabah da iyi. Yağmur da başladı ya. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin ki yağmur da başladı. Futbol arena ya yine ne atmış olabilir ki bu? Şimdi benim buraya bir yere gömdüğüm hazinelerim vardı. Oradan doğdum. Tamam. Oraya girdim. Şimdi ben onu hazinemi nereye gömdüm? Ya dur, ben şu hazineyi nereye gömdüm? Hazinemi bağlayayım. Hazine değil de arkadaşlar yani biraz şey. Tabii Creeper'ımı patlattın Allah aşkına. Bakın şimdi. Ne var burada? TNT ve çakmak. En sevdiğim. Tadından yenmez bunlar.
Şimdi beyler, tabii ki evin oralara gideceğim. Akşam olana kadar onu izleyeceğim biraz. Buraya da bedrock koymuş. İsrafçı tabii ki ya. Gerçi game mode'dan almış oğlum. Ben ne anlatıyorsam. Şimdi bu herifin evi neredeydi? Adanın hangi ucuna yaptın lan sen evi tabii ki ya? Diğer taraf herhalde. Bu arada arkadaşlar. İntikam alacağım yani. Kimse kusura bakmasın. Bu böyle devam ederse harbi çok sıkıntı. Çünkü bir yerden sonra bunun, affedersiniz, bir yerleri kalkacak. Daha çok beni hapsedecek. Biliyorum ben, bu bir kere başladı mı sonu gelmiyor. Tamam, burası iyi bir yer. Onu izlemek için. Ama biraz daha yakınlaşsam mı da yok ya. Bir dakika. Şu kalkanı bir çıkart da. Akşam olsun ben sana göstereceğim oğlum. Akşam olsun ben sana göstereceğim. Burada beni görür. Of of tabii ki of. Akşam olsun sen görürsün oğlum. Ne yapıyor lan o? Allah'tan yere düşmedim beyler. Evet bakalım. En iyisi mi ben akşam olsun öyle geleyim. Çünkü sizi burada bekletmek hiç iyi olmayacak. Biraz sıkıntı bir şey. O yüzden yani beklemeyin yani uzun süre videoyu boşu boşuna da izlememiş olursunuz. Her neyse akşam olsun geliyorum. Akşam oldu. Affedersiniz yani sizi bayağı bir beklettim de evin dibine kadar geldim. Birkaç saattir bekliyorum tabii yatmasını. Adam öyle bir horluyor ki. Tövbe tövbe de adam öyle bir horluyor ki bir buraya kadar ses geliyor. Aşağı bir inelim. Tabii ki bittin oğlum sen. Şimdi abartma Tavik. Senin ben Tavik var ya. Oğlum ben bunca zaman yanımda nasıl bir kardeş bakmışım. Kardeş değil lan bu. Yemin ediyorum değil bak. Katil gibi bir şey bakmışım. Affedersiniz de harbi öyle ama. Şimdi böyle birine bakılır mı lan? Şöyle dolduralım evi de. Bu yetmez. Bir de dışını da doldurayım ben. Şöyle.
Ben modern bir patlatıcıyım. O yüzden güzel dursun patlarken de. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Patlatacağım şimdi de. Şu tabii bir horlaması harbi iyi olacak. Ben biraz daha TNT bir ekleyip ekledim. Ondan size biraz yormayayım. Şimdi patlatacağım ve kaçacağım. Umrumda bile değil tabii ki. Beni hapsetmeyecektin aslan parçası. Patlamaya bak. Kaplan tabii ki. Öldü lan. Yeminle öldü tabii ki. Evet. İntikam dediğim böyle alınır. Her neyse arkadaşlar, siz de böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Yorumlara bir de fikrinizi belirtin.